Herkese merhaba. Osho'nun Kendin Olma Özgürlüğü kitabından alıntıdır. Hristiyanlık Tanrı'nın insanı cezalandırdığını düşünüyor. Benim anlayışım ve kavrayışım ise diyor ki Tanrı onları cezalandırdığını düşünmüş olabilir ama gerçekte Tanrı hala duvarlarla örülü bir bahçede hapis kalmış durumdadır. Ve onun insanı özgürleştirmesi kılık değiştirmiş bir lütuftur. Onun niyeti iyi değildi ama sonuç tüm insanlığın evrimi oldu. Ve şayet evrim gitmesi gerektiği kadar hızlı gitmiyorsa yine bu Tanrı onu engellediği, tüm dinlerin, din adamlarının onu engellediği içindir. Galileo dünyanın etrafında dönenin güneş olmadığını, onun bir gerçeklik değil bir görüntü olduğunu bulduğunda, gerçeğin bunun tam tersi olduğunu, dünyanın güneşin etrafında döndüğünü bulduğunda, nedenlerini, kanıtlarını, bulgularını, iddialarını açıkladığı bir makale yazdı. O çok yaşlıydı, 70 ya da 75 ve hastaydı, yatalaktı, ölmek üzereydi. Ancak Hristiyanların sevgisi öyle bir şeydir ki kiliseyi temsil eden insanlar onu yatağından alıp sürükleyerek Papa'nın mahkemesine götürdüler. Papa, sen en büyük suçu işledin. Çünkü İncil'de yazdığı ve herkesin de bildiği gibi güneş dünyanın etrafında döner. Ya fikrini değiştirirsin ya da cezan ölüm olur dedi. Galileo bu ihtiyar yaşında hasta ve ölüm döşeğindeyken bile son derece güzel bir adam, espri anlayışı olan bir adam olmalı. Kutsal Efendimiz, sorun yoktur. Sizin söylediğinizi yazabilirim. Size net olarak ifade etmek istediğim bir şey var sadece. Benim yazdığım şey ne güneş tarafından ne de dünya tarafından okunmayacaktır. Onlar her zaman yaptıkları gibi aynen eski yöntemleriyle devam edeceklerdir. Dünya güneşin etrafında dönmeye devam edecektir. Kitabımı yakabilirsiniz ya da ben paragrafı değiştirebilirim dedi. Papa, sen paragrafı değiştir dedi. Paragrafı değiştirip şunu yazdı. İncil'e göre ve Papa'ya göre ve sıradan insanlığa göre güneş dünyanın etrafında dönmektedir. Ve dipnotta da hakikat tam tersidir. Ben bir şey yapamam. Dünyayı ve güneşi İncil'e uymaya ikna edemem. Onlar Hristiyan değildir diye yazdı. Dipnot ancak onun ölümünden sonra keşfedildi. Yoksa İsa'nın çarmıha gerilmesiyle ilgili olarak bir sürü tantana koparan Hristiyanlar tarafından çarmıha gerilmiş olurdu. Hindistan'daki en etkin Hristiyan misyonerlerinden biri olan Stanley Jones ile konuşuyordum ve ona sordum. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Neden Papa bu kadar ısrarcıydı? Şayet bilim bunu keşfettiyse İncil düzeltilmeliydi. Stanley, bunun çok büyük etkileri olurdu. Şayet İncil'deki tek bir ifade yanlış ise o zaman diğer ifadelerin doğru olduğunun garantisi nedir dedi. İncil kutsal bir kitaptır. Doğrudan Tanrı'dan gelir. Ondaki hiçbir şey değiştirilemez, hiçbir şey çıkarılamaz, hiçbir şey eklenemez. Ve son 300 yılda insan İncil'e uymayan çok fazla şey bulmuştur.
Aslında sen bilinçte geliştikçe 2000 yıl önce, 5000 yıl önce yazılmış olan şeyin sürekli olarak geliştirilmesi gerektiğini bulman kaçınılmazdır. Gözden geçirilmiş yeni baskılar üretilmelidir. Ancak dinlerde eksik olan şey cesarettir. Hakikatin yanında olma cesareti. Ve bu sadece Hristiyanlarda değil, Hindularda, Müslümanlarda, Yahudilerde, Budistlerde, Jainalarda da geçerlidir. Zihniyette hiçbir farklılık yoktur. Özgür bir insan geçmişten özgürdür ve özgür bir insan gelecekten de özgürdür. Çünkü bir sonraki an ne olacağını bilmiyorsun. Nasıl arzulamaya devam edebilirsin? Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.